Hepinize merhaba dostlar. Ben Hayati, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ultra verimli bir gün nasıl geçer bunu test edeceğiz. Bu videonun ismini 1-2 saniye önce buldum. Yani tahmin edebileceğiniz gibi çok spontane bir video geliyor. Ama saatlerimiz 7.30'u göstermekte ve şu an denize gideceğim arkadaşlar. Yani ilk defa sabahın köründe kalkıp denize gideceğim. Bu bir nevi deney de olacak. Eğer zatürre olmazsam böyle bu tarzda videolar yapmaya devam edeceğim. Zatürre olursam da yapacak bir şey yok. Şimdi dediğim gibi saat 7.30'u göstermekte. Serhat Hoca'ya gidiyorum. Kahvaltı edeceğiz onun evinde. Ardından da denize gideceğiz. Daha doğrusu bir sanayiye uğrayacağız. Ardından denize geçeceğiz. Evet, geldik dostlar.
Evet Hayati hoş geldin evime.
Hoş bulduk hocam.
Evime hoş geldin. İstersen bir manzara gösterebilirsin arkadaşlara.
Evet. İlk defa gelmiyoruz bu arada buraya, hatırlıyor musunuz?
Ya doğru.
Bilmiyorum.
Daha önce gelmiştim.
Ama vlog çekmiş olabilirim ya.
Ama 2 ay önce gelmiştim ben. Burada çektiğimizde yani.
Aynen, yani daha şeydi, montlarla falan oturuyorduk şurada.
Evet.
Evet. Nasılsın? İyi misin? Sabahın köründe uyandırdım. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
İyiyim. Bugün denize gideceğiz Hayati ile.
Evet, sonra?
Sabah dedim. Sabah spor olacak biraz. Güzel olacak bakalım. Yani sabah.
Evet, sana sürprizim var. Arabamda sürpriz var.
Oo çok iyi.
Çok beğeneceksin. Düşeceksin sürprize.
Acaba ne?
Bu arada siz de bilmiyorsunuz arkadaşlar sürprizimi. Ben sabahın köründe kalktım ve gelme söyleyeceğim, sürprizi söyleyeceğim. <laughs> Söyleyeyim mi sürprizi?
Söyle evet söyle.
Dur, neredesin?
Sürpriz ne?
Ben sabahın köründe kalktım ve ne buldum biliyor musun?
Ne?
Hazır mısın?
Evet.
Şezlong buldum.
Şezlong mu?
Evet.
Nerede?
Şu an iki tane şezlong var arabanın içinde. Bir de küçük bir masa aldım.
Oo. Oo harika. <laughs>
Masayı ben aldım. Masayı doldurmak senden.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, harika. Niye ben dolduruyorum?
<laughs> Masayı ben aldım çünkü.
Tamam dolduracağım.
Bak sabahın köründe her yerimi yağladım. Ellerimi görüyor musun?
Tamam masayı dolduracağım ben söz.
Evet. Masayı doldurmak da senden. Evet, biraz daha manzarayı gösterelim. Çünkü Serhat Hoca buradan birkaç gün sonra taşınacak arkadaşlar. Muhtemelen bu video yayınlandığında artık bu evde biz olmayacağız ama olsun, yine de bir son kez manzarayı göstereyim sizlere. Şöyle bir manzara. Konum olarak çok güzel bir evdeydi. Bence ev sahibini biraz daha kandırabilirdik arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz? Muhteşem şöyle bir manzarası var. Konum olarak da çok güzel bir konum. Şurası Kolin. Kolin altı şu bölge tamamen böyle uzayan giden. Şurası da Atatürk Caddesi şu an. Taşınacağın için evin her şeyini veriyorum abi. <laughs> Evet, böyle büyük bir şey var. Terasımız var.
Çok rahat var.
Aslında şey yapabiliriz. Son bütün günlerini burada geçirebiliriz abi.
Evet ya. Yani akşamda çok güzel oluyor. Harika oluyor. Bakalım.
Muhtemelen bu akşam burada nargile yapacağız.
Evet.
Şurada.
Nargilemizi içeceğiz.
Verimli bir gün diye başlayıp nargile gün diye bitirmem çok komik olur ama.
Olabilir ya.
Her neyse dostlar, ben çok acıktım. Abi yardım edecek bir şey var mı bu arada?
Yok, kahvaltımız biraz sonra yumurta yapacağız. Çok güzel omlet. Harika. Omlet sever misin?
Severim. Acısız mı? Evet dostlar, şimdi kahvaltımızı ettik ve arabayı bıraktık. Şu an Şekila öbür arabadayım ve Serhat hocamız da burada.
Çekme, saçım çok dağınık.
<laughs> Çekme bizi emmi beğenmezler. Şimdi kursa gidiyoruz. Çünkü arabanın içi çok dolu. Onları boşaltacağız. Ardından artık denize gideceğiz. Yani amacımız sabah 8-9 gibi denize gitmekti. Fakat yine saat kaçı bulduk abi?
Saat kaç oldu? 10.
10. <laughs> Öyle işte dostlar. Bakalım akşama değişik planlarım var. Daha Serhat Hoca'ya da bahsetmedim ama güzel şeylerim var. Ama senin evde abi planlarım.
Harika dostum.
<laughs> Yeşil yandı bu arada, gidebiliriz.
<laughs> Canın cennete.
<laughs> Evet dostlar, gördüğünüz gibi denizimize geldik. Geç oldu ama güç olmadı değil mi abi? Ya hemen soyunmuş ya. Dünden hazır arkadaşlar.
Ben hemen gireceğim.
Obamızı buraya kurduk. Bu arada tişörtüm uçtu. Obamızı buraya kurduk dostlar. İşte burada takılıp şu manzarada takılıp denize gireceğiz.
Ben hemen giriyorum dostum.
Sen ama güneş kremi sürmeyeceğiz mi?
Hayır, bilmiyorum.
Tamam, ben güneş kremi süreceğim abi. Ben çünkü yanmak istemiyorum. Vallahi bana bakın. Su nasıl? Su böyleymiş. Bakın nasıl su bir daha göster. <laughs> Su harikaymış dostlar. Şimdi ben de güneş kremi süreceğim çünkü yanmak istemiyorum. Ardından da denize atlayacağız. Şöyle küçük resim de alalım. Evet arkadaşlar, bir karar aldım. Artık ayda birkaç kere böyle bir şey yapmaya karar verdim. Sabahın erken saatlerinde buraya geleceğim. Hem denize gireceğim, hem kahvaltı edeceğim. Abi sen de gelecek misin bu kararıma, uyacak mısın?
Kesinlikle.
Yani ara ara geleceğiz böyle. Ya arkadaşlar şu o kadar güzel ki hava. Yani denize bile girmek istemiyorum. Bana şu yetti.
Yani
Görmüş olduğunuz şu manzara, şu olay, şu ses yetti ya.
çok güzel.
Şimdi biraz denize gireceğim. Ardından çıkıp biraz kitap falan okurum. Çünkü ne? Her zaman kendimizi geliştiriyoruz dostlar.
Ama ben kitap almadım ya. Yani.
Neden almadın abi? Yani genelde kitap okuyan bir insanız biliyorsun.
Unuttum.
Unuttun mu?
Keşke alsaydım.
Evet. Kameralarına söylemek istersin. Şu an seni çekiyoruz.
Harika, Kepez sahile gelin. Müthiş.
<laughs>
Kepez plaj.
Evet, eskiden burada tesis vardı. Ama artık tesis yok.
Bence iyi oldu. Çok çingene panayına benziyordu. Yani o neresi bir şeydi yani. Burası iğrenç tencere mencere falan böyle acayip.
Ama şöyle bir şey abi.
Pazarı gibi.
Her şeye geçtim. Su bulabiliyordum burada geldiğinde. Alkol alabiliyordum. Karnı acıktığında yemek alabiliyordum. Şu an onları yapamıyorsun.
Ama abi çingene pazarı gibiydi yani.
Tamam sen... Evet. Hazır mıyız?
Daha mısın şimdi?
Evet. Of, çok soğuk.
Daha.
Su muhteşem. Evet, şimdi hiç şaşırmayacağınız bir şey söyleyeceğim dostlar. Gözlüğümü kaybettim. Şu an gözlüğümü arayacağız. Yani sırf video çekmek için gözlüklerimi çıkarmıştım. Şu an zaten göremiyorum şekil A'dan dolayı. Şimdi gözlüklerimi bulacağız. Planımız o. Ama çok dalga olduğu için sanırım kıyıya kıyıya gidiyor gözlüklerim. Çünkü ben kıyıya kıyıya gidiyorum. Gözlükler her türlü gidiyor. Bu alanda kaybettiğimin farkına vardım. Yani %90 ya bu alanda ya da şu Serhat Hoca'nın yüzü şu alandadır diye düşünüyorum. Hadi bakalım gözlüğü bulmayı başarırsak. <laughs> Gözlüğümü kaybettim vlogu. Evet, az önce sesim ne kadar duyuluyor bilmiyorum ama gözlüklerimi ararken, ki bu arada bunlar Serhat Hoca'nın gözlükleri. Gözlüklerimi ararken midye buldum. Çok fazla midye topladık. Belki akşam midye yapabiliriz. Gözlük aramaya devam ediyorum bu arada. Ben bulacağımı hiç düşünmüyorum. Ama olsun ya, aktivite, gözlük arıyoruz. Çok güzel aktivite. En sevdiğim aktivite diyebilirim. Bu arada gözlüğümün olduğu yerde şekil olduğu üzere çok midye de var. Bir girişimci olarak yeni girişimim olan midye dolma için hepiniz hoş geldiniz. Şu an denizde dahi girişim yapmaktan vazgeçmeyen bir insan olarak kendimi tebrik ediyorum.
Tarla bulduk, midye tarlası.
Editte eğer unutmazsam ve sesim çıkıyorsa buraya alkış koyacağım. Bakın şu an ne yapıyorum.
Midyeleri topladık. Bugün hazırdı.
Bugün nasatı arkadaşlar, midyelerimiz gördüğünüz gibi. Acaba bunları gerçekten yiyecek miyiz?
Bakalım. Temiz
Bence YouTube'dan video izleyerek yiyebiliriz dostlar. Hatta bir girişimci olarak bence bunları satabilebiliriz. O kadar çok var ki. Yani bilemiyorum. Midyecilerle konuşup bence ben bu işe girmeliyim. Evet, şu an kameramı değiştirdiğim için sesimi alabiliyorsunuz. Bilmiyorum az önce alıyor muydunuz, almıyor muydunuz arkadaşlar. Ben video çekeceğim diye deniz gözlüğümü kaybettim. Sonra dedim ki Serhat Hoca'ya, hocam siz gözlüğünüzü getirin, benim gözlüğü arayalım. Ama ben hiç umutlu değilim yani. Gözlük kayboldu dedim yani, denizde gitti. Çünkü görmüş olduğunuz gibi şu an çok dalga da var. Sonra ben gözlüğü ararken şöyle bir şey buldum arkadaşlar. Bakıyor, görüyor musunuz ya? Ve sonuç olarak gözlüğümü de buldum bu arada. Hem gözlüğümü buldum hem de burada bilmiyorum ne kadar var. 1 kilo var mıdır?
Diye geçer.
2 kilo, 2-2,5 kilo falan midye bulduk. Ve hiç şimdi size bir şey söyleyeyim, şaşırmayacağınız bir şey. Bir girişimci olarak diyorum ki bence bunları satabiliriz arkadaşlar. Yani midyecilere satabiliriz, tezgah açıp satabiliriz. Ya da hepsini kendimiz yeriz. <laughs> Bilmiyorum. Bir karar veremedim. Bence az daha toplayıp birazını satıp birazını yiyebiliriz. Ya da şey yapabiliriz.
Bir midye.
Bir midye çok güzel olur bu arada. Akşam bilmiyorum, YouTube'dan video izleyerek bir kısmını pişirip bir kısmını midyecilere verebiliriz, satabiliriz. Midye karşılığında midye verilir filan. Sonuca varacak olursak burada bile durmuyoruz. Burada bile <laughs> çalışıyoruz. Burada bile kendimizi geliştirmek için uğraşıyoruz dostlar. Abi sen ne yapıyorsun ya?
Boynum ağrıyordu.
Hadi sen biraz güneşlen. Ben de biraz kitap okuyayım. Az daha kendimi geliştireyim. Evet, şimdi saatlerimiz kaç bu arada? Saate de bakmadık ki.
1.15.
1.15'i göstermekte. Gidiyoruz arkadaşlar. Öyle sıcağın çok kalmak istemediğimden dolayı gitmeye karar verdik. Bir girecek olduk ama sonradan dedik ki yarın sınav var. Yanmak istemiyorum. Yani bütün gün sınavda ağlanmak istemiyorum. O yüzden çok güneşe kalmadan gidiyoruz. Şöyle insanları göstermeden bir denize göstereyim son bir defa. Hani millet denize giriyor hala. Ama genelde yani bu havada girilmez biliyorsunuz. Islanmak istemiyorum. Islanmak değil pardon, yanmak istemiyorum. O yüzden <coughs> girmeyeceğim. Şimdi Serhat Hoca beni bekliyor. Tahminimce şu an bana küfür de etmekte. Hissettim abi, ettin mi küfür?
Hayır, etmedim.
Etmedin mi?
Hayır, etmedim.
Öyle, şimdi eve gideceğiz. Duş alacağım. Serhat Hoca derse geçecek. Ben evde biraz takılacağım. Ardından da akşam için bir plan program yapacağım.
Arabamı alana kadar herhalde muhtemelen evde dururum diye düşünüyorum. Biraz dinlenirim diye düşünüyorum. Şu midyeleri ne yapacağız bilmiyorum arkadaşlar. Ben bir internetten araştıracağım onları ne yapabiliriz diye yolda. Muhtemelen akşama midye yapabiliriz. Arkadaşlar çok sıcak hava ya. Bakın yani denizden geldim. Daha üstümü bile değiştirmeden piştim. Nefes alınmıyor. Şimdi saatimiz 2 oldu bu arada. Muhtemelen akşam 5-6 gibi gideceğiz. Arabayı alacağız. Oradan Serhat Hocam'la geçeceğiz. Daha doğrusu gitmeyeceğim. O gelecek beni alacak. Bu oraya kadar da muhtemelen şu dağınık olan yatağımda yatarım diye düşünüyorum. Belki yemek hazırlarız. Belki yemek sipariş ederiz, bilmiyorum. Çünkü hafiften böyle bir karın acıkmam da var. Kısacası ben bir duş alayım. Ardından muhtemelen bir daha size açmam diye düşünüyorum. Ta akşama kadar Serhat Hoca'nın yanına gidene kadar. Ama karar değiştirip açarsam da zaten ne yaptığımı gösteririm. Yaparsam yemek yaparım. Biraz bilgisayarda işlerim var, onları hallederim. Bir de YouTube videosu ya da dizi film bir şeyler izlerim dostlar. Evet dostlar, şimdi birkaç saat sonrasından merhabalar. Usta aradı. Sanayiye gideceğiz. Oradan Serhat Hoca'ya geçeceğiz, nargile yapacağız. Ama ben biraz rahatsız oldum. Bilmiyorum neden oldu. Sanırım hava çarptı. Serhat Hoca nargile yaparken <laughs> muhtemelen ben biraz dinleneceğim. Ardından da zaten eve geliriz diye düşünüyorum. Sizi aslında almayacaktım. Vlogu burada bitirecektim ama belki kendimi iyi hissederim diye vlogu da yanımda taşıyacağım dostlar. O zaman sanayide ya da Serhat Hoca'nın evinde görüşürüz. Evet dostlar, bilin bakalım ben neyi unutmuşum. Yarın sınav olduğu için arabayı yıkamam lazım ve ben bunu unutmuşum. Şimdi ise petrole gidiyorum. Aracı yıkayacağım. Bu arada birazcık kendime geldim. Biraz açıldım. Onu da söyleyeyim laf arasındayken. Şimdi ışıklardayım. Işık yeşil yanarsa petrole gidip arabamı yıkayacağım. Oradan da artık Serhat hocama geçeceğiz. Herhalde yemek memek bir şeyler yapacağız ve nargile yapacağız. Sonunda nargile mi içeceğim diyeceğim ama ben dün de nargile içmiştim. O yüzden çok nargile selemedim. Nargile selemedim. Nasıl bir kelime ise. Çok nargile içesim yok ama olsun. Yine de her zaman her gün bir nargileye <laughs> içerim biliyorsunuz. Evet, şimdi petrole geldik ve arabamı yıkayacağım. Hiç mutlu değilim. Bilmiyorum ya. Eskiden böyle şeyleri severdim ama artık sevmiyorum. Hiç eğlenceli gelmiyor bana. Sanırım büyüdüm arkadaşlar. <laughs> Başka bir açıklaması yok çünkü. Arabam içi çok pismiş bu arada. Ve sanırım benim bu arabamda şey de yok. İçerisini silebileceğim bir şey yok. İçerisini nasıl yıkayacağım hiçbir bilgim yok.
Daha doğrusu nasıl sileceğim hiçbir bilgim yok. Şimdi şu köpükle bir köpükleyip suyla bir yıkayalım. Ardından süpürgeyle bir içerisini temizleyelim. Saat tutacağım. Çok merak ettim ne kadar sürede başaracağım diye. Şu an saatlerimiz 19.16'yı göstermekte. Bakalım buradan çıktığımızda saat kaç olacak. Arkadaşlar geldim süpürgeye. Ve bakın ne yazıyor. Yani şu yazı uçtuğu için arabayı park ettim. İndim. Jetonu tam atacağım. Arızalı. Şu an işin komiği, şimdi ben <laughs> bunları yıkadım. Burasını temizlemeden ben bunları yaymak istemiyorum. Terliğim <laughs> ıslak olduğu için arabaya da basamıyorum. Sanırım başka petrole gideceğim. Süpürge yapmak için. Hani arabayı başka petrolde yıkatıp süpürgeyi başka petrolde yapmak da varmış dostlar. Yapacak hiçbir şey yok. Çok sinir oldum ama ya. İnsan en azından bir söyler hani süpürgemiz bozuk, beyefendi haberiniz olsun tarzı bir şey diyebilirler. Ama demediler. Yapacak hiçbir şey yok. Şimdi bunların hepsini alacağım. Arabaya koyacağım ve başka bir petrole gideceğim. En azından tek iyi olan şey şu ki yolumun üzerinde petrol var arkadaşlar. Aksi takdirde gerçekten çıldırabilirdim yani. Gerçekten çıldırabilirdim. Şimdi ben sizi kapatayım. Şu diğer petrole gideyim. Şu süpürge işini halledelim. Sonra görüşürüz. Evet, şu an saatimiz 8'i göstermekte ve harbiden sinirlerim bozuldu. Diğer petrole geldim ve diğer petrolde süpürge yokmuş. İlerideki petrol de bu petrolün aynısı olduğu için sordum. Dedi ki bizim şeyimizde, petrollerimizde yok. <laughs> Söve söve şu an gidiyorum. Ya o kadar böyle dikkatli geldim ki yolda dedim hadi araba batmasın. Çıplak ayakla falan sürdüm yani arabayı, o derece böyle şey yapıyorum. Çünkü paspasları yaymamıştım, gördünüz. Ben de bir şekilde temizledim, paspaslarımı yaydım. İçerisini sildim. Islak mendille en azından temizledim temizleyebildiğim kadarıyla. Ve yapacak hiçbir şey yok. Süpüremedik içerisine. Hava bozdu bu arada arkadaşlar. Yağmur yağacak gibi duruyor. Millet diyor yağmur yağacak, arabayı falan yıkamayın diyor millet. Bilmiyorum ne yapacağım. Arabayı yıkadık zaten, sıkıntı yok da yani yağmur yağarsa da üzülürüz, yapacak bir şey yok. Şimdi ise artık Serhat hocamın yanına gidebilirim. Çok yoruldum arkadaşlar. Bilmiyorum neden ben bugün bu kadar yoruldum ama aşırı yorgun bir şekilde Serhat hocamın yanına gidiyorum. Artık Nargile'de mutlu bir şekilde, huzurlu bir şekilde görüşeceğiz. Evet dostlar, şimdi eve gelmiş bulunmaktayız ve nargile içiyoruz.
Teşekkür ederim. Bakalım nasılmış?
Alperen Yasa.
Efendim?
Nasıl kameraman? Özlemiş misin?
Kameramanlık mükemmel.
Mük mü?
Arka plan çok daha iyi.
Senin yüzünü gösterebilir miyim? Senin en son kameralara çıktığında çocuktun.
Instagram Alperen Yasa 2.
Çak lan aferin. Kendi reklamını da yaptı ahlaksız. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bana bak, sen benimle takılı takılı oldun galiba.
Tabii.
Tamam. O zaman parmaktan sonra görüşürüz. Evet dostlar. Saatlerimiz 12 çeyreğe göstermekte. Şimdi eve girdim. Aşırı yoğun, aşırı zor bir gün geçirdim. Gezdik, dolaştık, hasta olduk, her şey yaptık, nargile içtik. Ve bugünün de bu vlogun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz videomu beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz de aşağıdan ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Sosyal medya hesaplarımdan da takip etmiyorsanız şuralarda bir yerlerde sosyal medya hesaplarım çıkacak, takip edebilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın.